Günaydınlar, hoş geldiniz. Ajans Bugün'deyiz. Saatlerimiz 9'u gösteriyor. Önümüzdeki 2 saat boyunca Türkiye'den ve dünyadan günün öne çıkan başlıklarını anlatacağız. Sevgili Faruk Erdem'le birlikteyiz. Faruk Erdem, günaydınlar.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi önce havanın notlarıyla başlayacağız. Geçen hafta bol bol aslında mevsim normallerinin üzerinde hava durumu diye anlatmıştık. Son uyarılar var yurdun neredeyse tamamında. Yağışlar bugünden itibaren etkisini artıracak. Soğuk ve yağışlı havanın Türkiye'nin 81 ilinde etkili olması bekleniyor ve önümüzdeki günlerde de bu yağışlar devam edebilir, genele de yayılabilir ama 4 il için turuncu kodlu uyarı var. Antalya, Burdur, Isparta ve Muğla'da kuvvetli sağanak bekleniyor. Dün İzmir'de de Antalya'da da yağış kuvvetliydi. Şimdi önce bir Antalya'ya gidelim. Dün gece boyunca yağış devam etti. Son durumu alacağız şimdi. Hakan Gürkan bekliyor bizi. Antalya su altında, oradaki son durumu anlatacak Hakan.